Dönmem artık bu yerlere. Felek sanki inat etmiş bütün Karslı sevenlere. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacağım. Ben şimdi sensiz kaldım. Bağrıma taş basacağım. Benim sevgim gerçek sevgi. Ölsem de seveceğim. Ölsem de seveceğim.
Ölsem seveceğim.
Yaprağı dökü... Bir de değiştir.
Tamam.
Yaprağı değiştirdin mi? Protonu.
Dur, değiştirdim. Değiştirdim.
Protonu değiştir.
Protonu değiştirdim. Evet.
Yaprağı dökülen, gülleri solan, virane bahçemin bülbülü benim.
Neresi lan? Bülbülü sen.
Yaprağı dökülen, gülleri solan, virane bahçemin bülbülü benim. Her aşkın sonunda gözyaşı dolan, virane bahçemin sahibi benim.
Benim.